Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Eflin yaramazlık videosu. <laughs> Aa, çocuk düşüyor. Yapma.
Hocam, bu nasıl alınıyor?
<laughs> Aa, aa, aa. Tutuyorsun elinden. Tut bakalım elinden. <laughs> Yanında da ben. Al çocuğum kucağına, kucağına.
Ben kucağına.
Enes. Enes. Evet. <laughs> Kucağına. <laughs> Enes. Koy buraya bakayım. <laughs> Tamam, bırak git. Bizi çeker misin? Çeker misin bizi? <laughs> Ben tutuyorum, bırak. <laughs> Video çek.
Kurkani kurba kurba.
Eflin'in arabası videosu. Abisi gel yardım et ona.
Geliyorum.
Evet abi sonra. Enes. Ne yapıyorsunuz? YouTube kanalına atacağım.
Çat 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 çat.
Gıcısın. Buraya bir şarkı koymam gerekiyor üstünde. Çocuk düşmesin. <laughs> Yüzünü göstereceğim size. Enes bırak, ne yapıyorsa yapsın. Çocuk düşme. Ama yani. Evet. Enes durar mısın? Aa. Aa. Aa, çocuk düşecek. <laughs> Evet, ben de bunları izliyorum. Evet, bu telefon bağımlımız. Bunlar da iki savaş bağımlımız. Aa, şşt. Sen de bize videomuza katılsana.
Bir tanesi. Çok çok.
Her videoda canlı olan cansız bir varlık geldi önümüze. Aa, siz ikiniz var ya. Siz ikiniz ne yapıyorsunuz?
O biliyor, ben onu araya.
Tamam, ben 3'e kadar sayıyorum, saklanacağım ben sizi. Evet arkadaşlar, 2 dakika burada kalsın kameramız. Şimdi ben bu Eflin'i alayım.
Versene lan.
Tut bakayım buraya aşkım. Hadi bay bay. Şimdi Eflin 3'e kadar sayıyorum, saklan. Enes, Enes gitme arabayla.
Çat çat çat.
Şimdi 3'e kadar sayıyorum. Enes gitme. Enes gitme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 geldim Eflin. <laughs> O da gelmiş. O da bizimle gelmiş. Aa, koşun sabahleyin. Saklambaç oynamayı biliyor ama bazen saklanacak yer bulmuyor. Ay, oradan insin çabuk. Aa, Enes getir, Enes bırak yere. Arabaya bırak. Enes bırak. Arabaya kenarını tutsun.
Bıraktım.
Oy, ay, Enes.
Ça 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 ça.
Dikkatli sür.
Everybody kurba kurba.
Böyle.
Ça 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 ça.
Ben arkadaşlar 2 dakika video durdurayım.